O bir yarışçı ve çok hızlı. Gümüş kapının küçük yıldızı. Hadi Roary, bir tur daha. Roary yarış arabam. Roary o bir numaram. Bitişe gelince yüzü gülüyor. Uç Roary, arkandalar. Hadi bakalım. Roary yarış arabam. Roary o bir numaram. Roary o bir numara.
Roary derin kazıda. Gümüş Kapı'da günün son yarışı yapılıyordu ve arabalar kazanmak için tüm gayretlerini ortaya koyuyordu.
Devam edin, sizi de iftihar edeyim. Gösterin gücünüzü. Hadi bakalım, devam edin güzellerim.
Hoppa! Hadi!
Kökleyin pedalları. Bu son etabınız. Basın gaza. Harika bir final olsun.
Yarış arabalarıyla yarışmaktan bıktım köstebek. O yüzden yarışabileceğim bir kaykay daha yaptım. Yani bu senin kaykayın.
Ama ben kaykay kullanmak istemiyorum Şimşek.
Ha, yapma ama kullanınca seversin. Evet, 3, 2, 1, fırla!
Peki bunu nasıl durdurabilirim söyler misin Şimşek?
Roary ve Maxi burun buruna gidiyor. Her ikisi de kazanabilir. Aferin oğlum.
Gürbüz doğru söylüyor. Hayır oyuncak araba. Hiçbir zaman efsane Maxi'yi geçecek kadar iyi olamayacaksın.
Ah, haksızlık bu. Maxi dikkat et.
Maxi ne yapıyor? Bu çok tehlikeli bir sürüş ama.
Aa, iyi misin Köstebek?
Evet, sen yarışa dönsen iyi olacak.
Tamam, sonra görüşürüz.
Ve son düzlüğe girilirken Maxi açık farkla önde. Roary nereye gidiyor?
Merhaba Roary. Ne kadar basit bir araba olduğunu gösterdin. <laughs> Yarışı bitirmeyi bile başaramadın. Küçük yağdanlık bozuntusu.
Maxi, arkadaşlarınla doğru konuş. Ayrıca sürüşünü de düzelt.
Affedersin tamirci Gürbüz.
Orada yaptığın şey çok tehlikeliydi.
O lastiklerim yüzünden oldu birden kaymaya başladılar.
Lastik mi? Aa, tamam. Neyse, sipariş ettiğim yeni lastikler yarın geliyor. Böylece sıkıntın hallolur.
Harikulade!
Roary, ne oldu? Neden yarışı bitirmedin?
Sanırım motorumda bir arıza var Gürbüz.
Aa, hiç endişen olmasın. Sabah ilk iş onu hallederiz, tamam mı?
Korkak ufaklık.
<laughs> Gezi hoşuna gitti mi köstebek? <laughs>
Hiç de komik bir şey değil. Benim yüzümden bir kaza oldu çünkü.
Evet, evet. Bu sabah ulaştı efendim. Hiç merak etmeyin Bay Karbüratör. Her şey kontrol altında efendim.
Hayır, bir daha o kaykayın üstüne binmek istemiyorum. Anlaştık mı?
Tabii ki istiyorsun. Motorunu ayarladım. Bundan sonra daha yavaş gidecek.
Ha? Bazen Şimşek fazla düşüncesiz ve fazla bencil oluyorsun. Değil mi?
Köstebek?
Çünkü ben motorcuyum, ben motorcuyum. Anahtarım nerede benim, şapkamı hiç bulamam.
Dayanamıyorum. Şarkı söylemesi beni deli ediyor, deli ediyor.
Ama kocaman bir lastiği hemen değiştiririm.
Lütfen tamirci Gürbüz, boyama dikkat et, çizilmesin, tamam mı?
Ben motorcuyum. Merak etme Maxi. Aa, nereye koydum şu anahtarı?
Marşa'dan tamirci Gürbüz'e cevap ver tamirci Gürbüz.
Nereye gitti şu zımbırtı?
Sesimi duyuyor musun?
Aa, kim konuştu?
Tamam.
Kim konuştu?
Cevap ver tamirci Gürbüz.
Sen de duyuyor musun?
Tamirci Gürbüz orada mısın?
Aa, tamam.
Tamirci Gürbüz.
Buradan konuşuyor. Sen misin Marşa?
Bay Karbüratör buraya geliyor. Roary ve Maxi'nin yarışını seyretmek istiyor. Her ikisi de hazır değil mi?
Maxi'nin lastikleri değiştirildi.
Peki Roary ne durumda?
Şimdi sıra onda.
Ben Köstebeğe gidiyorum. Uyarı işaretleri için onun yardımına ihtiyacım var. Tamam, kapatıyorum. Demek buradasın Köstebek. Bir derdin mi var?
Derdim Şimşek. Kendisinin yapabildiği şeyleri ben yapamadığım zaman benimle alay ediyor. O zaman kendimi işe yaramaz hissediyorum.
Ben öyle olmadığından eminim. Hadi gel, uyarı işaretlerini yerleştirmeme yardım et. Ah, aferin sana Köstebek.
Teşekkür ederim Marşa.
Aa, olamaz. Bay Karbüratör geldi bile. Hemen dönsek iyi olacak.
<laughs> Gıdıklanıyorum. <laughs>
Hadi başlama çizgisine gidelim, olur mu?
Oh.
Ne oldu oğlum?
Sanırım yakıtım yeterli değil. En iyisi Maxi ile yarışacak başka bir araba bul.
Ama depon tamamen dolu. Neden bana asıl derdini anlatmıyorsun?
Aa, yarışmak istemiyorum. Maxi dalga geçiyor. Seninle gümüş kapıda olmayı çok seviyorum.
Tamam, sakin ol.
Ama bir işe yaramıyorsam...
Neden daha önce bundan söz etmedin?
Nereden başlasam bilmem. Nasıl anlatsam ki? Benimle alay eder Maxi, küçümser her zaman.
Üzülme küçük Roary, neden hiç anlatmadı? Elinden gelen yeter sana, daha fazlası olmaz. Biri seni üzer, incitirse eğer, iyi gelir paylaşmak, rol yapmak gerek yok. Sakın unutma Roary, göreceksin. Elinden gelen benim için yeterli.
Dinle beni oğlum. Biri seninle alay ediyorsa derhal ona gereken şeyi söylemelisin. Kesinlikle başkaları ne der diye düşünme. Asla pes etme ve elinden geleni yap. Hadi yürü şimdi. Maxi ve Roary, motorları ateşlemeye hazır mısınız çocuklar?
Hem de nasıl tamirci Gürbüz?
Yeşil bayrakla başlıyorsunuz. 1,
Hey, biliyor musun ufaklık? Bir kez kaybeden her zaman kaybedecek demektir.
4, 5. Başla!
Hadi Roary! Bastır!
Hey Maxi! Benim önümü kesemezsin.
Öyle bir keserim ki.
Ah, merhaba Köstebek.
Ben bir daha asla o kaykaya binmek istemiyorum. Lütfen bunu aklına sok Şimşek. Ciddi olduğumu da belirtmem gerekiyor.
Pekala Köstebek. Özür dilerim. Biliyorum sana gülmemeliydim. Ve gel buraya. Her neyse. Yarışabileceğim bir sürü esaslı araba varken neden seninle yarışayım ki?
Çabuk çekil önümden Şimşek.
Bu hiç adil değil. Bir dakika. Tamirci Gürbüz ne demişti? Asla pes etme.
Ah, zavallı Roary. Gelin arkadaşlar. Harika bir fikrim var.
Ve Büyük Maxi bir kez daha kazanıyor.
Ha Maxi, harikasın.
Ne kadar güçlüsün.
Oh, hayranlarım buraya beni görmeye gelmişler. <laughs>
Tek kelimeyle yıldızsın. Parlak bir yıldızsın.
İnanılmaz bir araba.
Oh, evet.
Çok etkileyici.
Evet, gerçekten öyleyim.
çok İnanılmaz.
Devam et. Hadi oğlum Roary, başarabilirsin.
Roary hala yarışta mı? Oh, tutmayın beni.
Devam et, devam et, devam et. Ve Maxi burun farkıyla kazanıyor.
Harikasın Roary.
Harika bir yarış çıkardın.
Bir dakika, bir dakika. Ben ne oluyorum? Kazanan benim.
Evet öyle. Ama aynı zamanda nasıl kazandığın da önemlidir. Bunu unutma.
Birkaç gündür Roary ile alay edip duruyordun, hatırlıyorsun değil mi?
Olabilir.
Roary kazanamamış olabilir ama elinden geleni yaptı. O gerçek bir şampiyon. Bunu sen biraz düşün.
Ah, sana çok kötü davrandım. Özür dilerim Roary.
Önemli değil Maxi. Hadi gel yine arkadaş olalım.
O gün Gümüşkapı'da birçok kişi dersini almış oldu.
Maxi ve Şimşek kimseyle alay etmemek gerektiğini öğrendi. Roary de yanlış giden bir şey olduğu zaman bunu derhal söylemesi gerektiğini anlamış oldu.
Roary, o bir numara.